Merhaba arkadaşlar, ben geldim, ben geldim, ben geldim. Çikolata. Arkadaşlar hoş geldiniz. Saçım niye böyle kabarmış onu da bilmiyorum ki ben. Arkadaşlar merhaba. Bakalım kimler gelmiş. Kimse daha gelmemiş, bir kişi var. Hoş geldin. Cano. Cancağızım. Ee, selam aleykümselam. Nasılsın abi? İyiyim kardeşim. Sen nasılsın? Arkadaşlar bu arada yeni videomuz yayında. Mahmut'la soru cevap oyunu oynadık arkadaşlar. Ee, sakın kaçırmayın. İzleyin. İzleyin yani arkadaşlar. yetmiş beş kişiyiz arkadaşlar. Beni sevenler burada mı? yüz iki kişi olduk arkadaşlar. Ee, beni sevenler arkadaşlar hemen videoya gitsin, yorum atsın, like atsın arkadaşlar. Son uzun videoya yorum atın arkadaşlar. Soru cevap oyununa. Sen muhteşemsin. Teşekkür ederim. Siz de öylesiniz. Seni seviyorum abim. Ben de sizi seviyorum canlar. Burada. Hadi bakalım arkadaşlar, seksen yedi kişi şu an. Arkadaşlar şu seksen yedi kişi hemen koşup son uzun videoya yorum atabilir mi? Yorum ve like arkadaşlar. Şu yayını kapattıktan sonra o videoyu bir yüz like, yüz like'tan yukarı görmek istiyorum. Selam aşko, ne haber? İyi Cano, senden ne haber? Hadi yine arkadaşlar bekliyorum. Gidin gelin. Like atanlar gelip buraya ben like attım desin. En sonda yayını kapattıktan sonra izlersiniz arkadaşlar videoyu. Abi adımı okur musun? Okurum. Tamam. Hadi yine arkadaşlar. Hemen şu yayın bir düşsün. Hemen yayın düşsün. Herkes bir like atıp gelsin. Yorum atıp gelsin arkadaşlar. Güzel yorumlar atın arkadaşlar. Bekliyorum. Hadi yine arkadaşlar. Canınızı yerim. Seni çok seviyorum. Ben de sizi seviyorum arkadaşlar. Eğer siz de beni çok seviyorsanız son attığım videoya koşun arkadaşlar. Soru cevap videosunu arkadaşlar. Bir like atın, bir yorum atın, gelin arkadaşlar. Hadi bekliyorum. Bakalım abi ben like ve yorum attım. Canımsın. Öpüyorum seni. Reşat Rızayev. Abi adımı okur musun? Adını okurum ama önce bir git like at, sonra yorum at, sonra gel buraya. Ama cevap vermiyorsun. Veriyorum Lale. Sen bir yorum at, like at, gel, adını okuyacağım. Like attım, yorum da benim. Ne alemi okur musun? Adını mı okuyayım? İman gücü büyüktür. Seni seviyorum, ben de sizi seviyorum. Abi Kadir abi askerden geldi mi? Evet kardeşim, iki günlüğüne geldi ve gitti. Dün gece gitti. Abi Puk Light oynuyor musun? Yok kardeşim, like attım abi diyorum. Cansın kardeşim Osman. Selam abi, aleyküm selam kardeşim. Hadi arkadaşlar yorum ve like atanlar kendini bir belli etsin arkadaşlar. Vurun bakalım.
Abi seni çok seviyorum. Ben de sizi çok seviyorum. Like attım ve yorum attım. Cansın Sare Koçer. Hadi yine arkadaşlar yorum ve like atanların ismini okuyorum. Hadi yine arkadaşlar görelim. Bakalım ne kadar çok sevenimiz varmış. Like attım abi. Aslan İs İsmailov. Cansın kardeşim. İnşallah abi bu sene beş yüz bin oluruz. İnşallah kardeşim inşallah. Abi like attım ve abone oldum. Adımı okur musun? Lale. Öpüyorum seni canımın içi. Abi adımı okur musun? Like attım. Sağ ol kardeşim. Eymen. Teşekkür ederim. Arkadaşlar sadece like değil yorum da atın. Yorum da atın. <clears throat> Like Elif Özgün attın mı? Abi sen bir milyon hak ediyorsun. Eyvallah canımın içi. Abi like attım. Cansın Elif. Öpüyorum sizi. Seni seviyorum abi. Ben de sizi seviyorum. Arkadaşlar yayın çok düştü. Yayın çok düştü. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Abi like attım. İsmimi okur musun lütfen? B T S Hayrani. Cansın kardeşim benim. Baş tacısın. Abi tacın düşmüş al. <laughs> Eyvallah. Kral Osman. Abi aboneyim beğendim. Sağ ol kardeşim benim. Arkadaşlar yorum attınız mı? Yorum da atın arkadaşlar. Yorum da önemli. Abone olmayanı yerim. Evet. Bak Reşat yer yoksa. Kralsın. Eyvallah. Siz de öylesiniz. Abi ben like attım bu arada. Azer'in benim ismi oku. Özal Nesirli. Buradan kucak dolusu sevgiler saygılar. Abi ikisini de attım Cansın. Ahmet Azat. Buradan Ahmet Azat'a da selam olsun. Abone olmayan armuttur. <laughs> Bana bakma. Ne bakma olur musun? Abi like attım adım okur musun? Eymen okudum kaç kadar okuyayım kardeşim. Kardeşim benim. Hadi yine arkadaşlar. Şu videoyu bir izletelim. Kral Ümit, Can, Cansın. İsmi ne senin? Fanur. İsmini söyle, ismini okuyayım. Abi Azerim seni çok seviyorum. Can kardeşim ben de sizi seviyorum. Abone abone attım abi seni seviyorum. Abone atamazsın. Abone olursun. Like atarsın. Abi adım okur musun? Elif Özgün. Cansın. Abi ben like ve yorum attım. Sevine Veliyeva. Öpüyorum seni. Azerbaycan'dan selamlar Ümit. Aleykümselam. Özal. Buradan Azerbaycan'a selam olsun. Siz dünyanın en iyi adamlarından birisiniz. Çekimlerinize bizi hayran yaptınız. Bizim de size abone olmamız olmanız hakkımız. Teşekkürler. Cansın Lale. Seviliyorsun abi Cansın. Abi like attım, ismimi okur musun lütfen? B T S hayran ismini okudum daha demin de kardeşim. Abi sen en iyisi. Teşekkür ederim Sare. Abi iyi akşamlar, ben yatıyorum. Allah'a emanet kardeşim. Her gün abone oluyorum. Her gün abone olma. Bir gün abone ol, ondan sonra like yorum at. Tamam mı?
Hadi yine arkadaşlar. Abone olur musun abim? Seni çok seviyorum, hayranınızım. Ben de sizi seviyorum. Bakın artık öpücük ata ata yoruldum. Abi yayın kaç saat tutacaksın? Kardeşim fazla açmayacağım. Şey fazla durmayacağım çünkü e, biraz işlerim var, onları halletmem lazım. Video attım. Bunu söylemek için dedim bir yayın açayım. O yüzden. Cansınız arkadaşlar. Şahıs bir olmuş. Hadi iyi akşamlar. Kendine çok iyi bak kardeşim benim. Abi sen dünyanın en yakışıklı adamımız, adamısın. Yok lo. Bizden daha yakışıklı insanlar da var. Kardeşim öyle deme. Allah herkesi özene özene yaratmıştır. Buna inanıyorum ben. Yaparsın ya, gitme. Allah arkadaşlar işim olmazsa gitmeyeceğim ama şurası on dakika oldu mu kapatacağım. yedi dakika şu an. üç dakikamız var. Hadi arkadaşlar yorumlarda kendinizi çok belli edin. Ben de sizi tanıyayım. Burada koskocaman bir ailemiz olsun. Abi short videosu ne zaman gelecek? Kardeşim bugün iki üç tane short videosu attım. İzlemedin mi? Demek ki sen beni takip etmiyorsun Ahmet. Ayıp sana lo. Vallahi ayıp sana. Abi sana abi seninle tanışmak isterim. İnşallah kardeşim bir gün tanışırız. Neden olmasın? Arkadaşlar. Hadi bakalım. Nereden izliyorsunuz arkadaşlar? Şuraya bir yazın. Nereden izlediğinizi yazın arkadaşlar. <clears throat> Yayın çok düştü. Abi en iyi YouTube'sun. Yok be kardeşim, daha yeni girdik YouTube'a. Ama inşallah en iyisi olacağız. Abi görmemişim. Sıkıntı yok kardeşim benim. İran. İran'a selam olsun. Bir yemek ısmarlayayım. Eyvallah kardeşim benim, baş tacısın. Avusturya. <clears throat> Ben telefonla. Selam aleyküm selam, Azerbaycan'dan izliyorum. Buradan Azerbaycan'a selam olsun. Abi birisine kışkırtma yapar mısın? Evde e, evde kendin isteğini yapar mısın? Kışkırtma videosu da gelecek arkadaşlar. Beklemede kalın. Beklemede kalın. Beklemede kalın arkadaşlar. Ee, Mazlu'ya düşünüyorum arkadaşlar. Duymasın şu an içeride. Mazlum'a düşünüyorum. Bakalım. Sınavdan sonra aklımdan geçen. Öyle ya arkadaşlar. Arkadaşlar. Kışkırtma videosu da gelecek arkadaşlar. Beklemede kalın. Abi ben Azerim ama Türkçe anlayın diye konuşuyorum. Eyvallah kardeşim. Abi Azerbaycan'a gel ne olur. Nasıl gelim Azerbaycan'a? Abi kısa kısa yayın, yayınlar haftada bir gelir mi? Gelir kardeşim, sizin için gelir. Yes be, seni severim abi, cansın. Abi benim arkadaş var, ona kışkırtma yapmak istiyorum seninle abi. Kardeşim ben çok yoğunum be. İnşallah bir gün müsait olursam, denk gelirsek neden olmasın. Aleykümselam aleykümselam. Yozgat. Akdağ Madeni Diyarbakırlıyım. Buradan Yozgat'a selam olsun, Diyarbakır'a selam olsun. Kucak dolusu sevgiler saygılar.
Abim Sakarya'ya gel. İnşallah arkadaşlar. Yolumuz nereye düşerse, işimiz nereye düşerse oraya gitmek zorundayız zaten arkadaşlar. Hayırlısı diyelim. Uçak lan gelir misin abi Bakü'ye gelir misin, seni özledim. <laughs> Seni özledim diye sanki kaç kere gelmişim. Abi abone oldum. Cansın kardeşim benim. Hadi arkadaşlar son otuz saniyemiz kaldı. otuz saniye sonra ben yayını kapatıyorum. Son attığım video arkadaşlar. Yorum like, yorum like, yorum like atın arkadaşlar. Paylaşın gerekirse. Videoyu paylaşın, izletin. Cansınız. Abi ismimi okur musun? Esnan Ukan. Tamam abi. Bay bay. İyi akşamlar. Görüşürüz. Görüşürüz canımın içi. Abi cansın. Bay bay. Kendine çok iyi bak kardeşim benim. Seni çok seviyorum. Ben de sizi çok seviyorum arkadaşlar. Seni seviyorum abi. Eyvallah. Puk oynar mısın abi? Yok kardeşim oynamıyorum. Abi like attım, yorum attım. Sinaz. Teşekkür ederim kardeşim. Arkadaşlar on dakika oldu yayın. Ben yayını kapatıyorum. Allah'a emanetsiniz. Sizi çok seviyorum. Geceniz de kalbiniz gibi güzel olsun arkadaşlar.